Bakalım. Süpürgeyi siliyor Zeynep. Zeynep bugün evi temizliği yapıyor. Zeynep bize merhaba de. Ha, merhaba de. Böyle böyle yap, elini salla. Bay bay yaptı bize.
Baba.
Bay bay dedi. Zeynep sen ev mi temizliyorsun? Annesine yardım ediyor Zeynep. Zeynep ev temizliğini çok seviyor. Bak bak bir sürü kir varmış. Hepsini temizleyecek. Süpürgeyi almış, şimdi yerleri süpürüyor. Süpür. Hadi bakalım. Süpürüyor. Bak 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 bak, tertemiz yaptı oraları. Koltuğun altını da temizleyecek şimdi. Koltuğun altını da temizledi. Evet, koltuğun altını da temizliyor. Evet, oradaki bütün kirleri aldı. Evet, oradaki bütün kirleri çıkardı Zeynep. Zeynep, oradaki bütün tozları aldın mı? He? Biraz oyna hadi bakalım. Ben sana bir müzik açayım. Hadi hopla. Oyna. Sen ne yapıyorsun? Ha bak bu da süpürüyor. Hadi süpür. Sen süpürge yapmıyordun. Süpürmüyordun. Hadi koş süpür. Aa, çalışmıyor mu? Ses geliyor ama. Hadi süpür. Süpür süpür süpür. Kaldır kaldır, havada süpür. Ay, çok güzel süpürüyor. Simay da süpürüyor. Dur ben fişini takıyorum. Ben fişini takıyorum. Zeynep. Hadi fişini takıyorum. Şimdi süpürecek. Fişini aldım, götürüyorum. Zeynep şimdi çalışacak süpürge. Süpürgeyi çalıştıracak Zeynep. Çalışıyor şimdi, süpürgeye başladı. Evet, süpürgeye başlıyoruz. Çalıştı. Çek çek çek. Hadi yap. Süpür. Hadi orada tozları al. Hadi orada tozların hepsini al.
Tamam, orada tozları al. Tamam, orayı kapattım. Hadi şuraya. Hadi şuraya. Hadi al. Al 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 al. Hadi. Hadi tozların hepsini topla. Süpür. Pis o pis at. O pis at. At at at. At onu, süpür onu. Gel gel gel. Gel şuraya koy, süpürge alır. Şuraya koy, süpürge alır. Ha dur bir dakika. Dur bir dakika, süpürgenin önünü açayım dur. Dur bir dakika. Ha şimdi yap. Şimdi yap hadi. Şimdi yap hadi bakalım. Bak orada tozlar var. Hadi tozların hepsini al. Aferin. Aferin. Bütün tozları alıyor. Bütün tozları almaya başladı Zeynep. Koltukların altını temizliyor. Evet, çok güzel temizlik yapıyor. Ay, muzu buldu koltuğun altında. Oyuncakları da topladı hepsini. Evet. Aa, burada çir var. Bak şurada var. Şurada çir var. Onu al. Hadi. Evet, koltukların altını tekrar temizliyor. Ya bu kız çok şey ya. Ne var orada? Ne oluyor? Hava veriyor oradan.
Aferin. Her tarafı tertemiz yaptı ya. Tertemiz yaptı evi ya. Çok temizledi. Evet, çok güzel temizlik yapıyor bu kız. Hadi bize bay bay yap. Evet, görüşürüz diyor Zeynep. Bay bay yaptı. Evi temizlemeye devam ediyor Zeynep. Biraz daha temizleyip yapacağım diyor. Evet. Çok çalışkan bir kız bu. Çok çalışıyor. Maşallah. Çok temizlik, güzel temizlik yapıyor. Aferin. Bize bay bay yap tekrar. Zeynep bize bay bay yap.